Ahmet Hakan, Hakan Fidan ve İbrahim Kalın'a dair bir izlenim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Lefkoşa, Bakü gezisinde Hakan Fidan ve İbrahim Kalın'ı gözlemleme fırsatım oldu. Bir izlenim olarak şunları söyleyebilirim: Hakan Fidan, MİT Başkanlığı görevinin gereği olarak yıllardır basına konuşmadı, demeç vermedi, fazla temas kurmadı, hep gizemli olarak kaldı. Aynı Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı olarak ise bunların tam tersini yapacak, temas kuracak, basına konuşacak, demeç verecek. Gözlemlediğim kadarıyla Hakan Fidan, bu büyük değişime kişisel olarak alışmaya çalışıyor. İbrahim Kalın'a gelince, Cumhurbaşkanlığı sözcüsü olarak o da yıllarca hep şeffaf, hep ulaşılabilir oldu. Televizyon programlarına çıkıp sorulara yanıt verdi. Her zaman diyaloğa açık durdu. Mütevazı kişiliğiyle öne çıktı. Saz çalıp türkü söylemekten kaçınmadı. Aynı İbrahim Kalın, MİT Başkanı olarak görevi gereği içe kapanacak, lüzumsuz temaslardan kaçınacak, televizyon programlarına çıkmayacak, demeç vermeyecek. Gözlemlediğim kadarıyla İbrahim Kalın da bu büyük değişime kişisel olarak alışmaya çalışıyor. Benim gördüğüm, hissettiğim ve anladığım şudur, her iki isim de henüz yeni durumlarına adaptasyon sürecinde. Anti-Erdoğanizm. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'na sert girse. Hemen başlıyor şu tür yorumlar, sert girdi. Demek ki Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başında kalmasını istiyor. Hedef alarak onun etrafında bir kenetlenme olsun istiyor. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nu es geçse. Hemen başlıyor şu tür yorumlar, normalde sert girerdi. Bir şey demiyor. Es geçiyor. Demek ki halinden memnun. Kılıçdaroğlu yerinde kalsın istiyor. Ne demiş ünlü düşünür. Şöyle demiş, anti-Erdoğanizm bir bataklıktır. Sineklerle uğraşmak yerine kendi kendinize oluşturduğunuz bu bataklığı kurutunuz. Değmezmiş tepki çeken konuşmasının ardından Eda Ece'nin çektiği kendini izah videolarının tamamını izledim. Gördüklerim şunlardır: sıfırın epey altında seyreden bir politik bilinç. Sırılsıklam ve kapkara bir cehalet. Muazzam bir kavrayış eksikliği. Korkunç bir empati yoksunluğu. Müthiş bir ağzından çıkanı kulağının duymama sorunu. Gerekçe oluşturmaya hiç ihtiyaç duymadan kendi kendine yaşattığı özgüven patlamaları. Meramını ifade etme hususunda sergilediği süper beceriksizlik. Ve bunların hiçbirinin zerre kadar farkında olamama hali. Ben bunun için mi çeyrek sayfa yazı döktürdüm, diye hayıflandıkça hayıflandım. Vallahi değmezmiş, billahi değmezmiş. Tınısı, Baba, filmindeki meşhur repliği çağrıştırdı. Baba, filminde Marlon Brando, oğlunu canlandıran Al Pacino'ya şöyle der, şimdi dinle. Sana Barzini ile buluşma teklifini kim getirirse hain odur. Bunu unutma. Hürriyet'in deneyimli siyaset muhabiri Turan Yılmaz, bir süredir C H P kulislerini haberleştiriyor.
Neler olup bittiğini onun kaleminden okuyoruz. Turan Yılmaz. Turan Yılmaz, dünkü haberinde, İmamoğlu, Kılıçdaroğlu görüşmesini kim istedi, teklif kimden geldi sorusuna yanıt aramış. İmamoğlu'na yakın kaynaklar, bu soruya şöyle yanıt vermişler, görüşme yerini kim ayarladıysa görüşme teklifi ondan gelmiştir. Biliyorum, Baba, filmindeki replikle uzaktan yakından bir bağlantısı yok bu cümlenin. Sadece tını olarak bana o repliği çağrıştırdı. Biraz da ben siyaset mühendisliği yapayım. C H P, ana muhalefet olma yükünü taşıyamıyor. Yapısal olarak, mimari olarak, örgütsel olarak, C H P varlığını sürdürsün. Ama küçük bir parti olarak, seküler endişenin, Kadıköy, Beşiktaş duygusunun, Erdoğan karşıtlığının, Atatürkçü vurgunun partisi olarak. Ana muhalefet ise, popüler, kitlesel, bagajsız, milliyetçi, sağcı, muhafazakar çizgideki karizmatik bir lider partisi olsun. Benim bu yaptığıma ne denir? Tabii ki siyaset mühendisliği denir. Siyaset mühendisliği, masa üstünde yapılan acayip boş beleş bir iştir. Ama ne yalan söyleyeyim, yapması bayağı tatlı geldi bana.